Arkadaşlar bugün hepinizin bildiği Valorant oyununu oynayacağız. İnşallah beğenirsiniz ve seri haline getiririz. Rekabetçi modunda oynuyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
A jolt and then you'll die.
Evet, Sage aldım. Çünkü hem takım için hem kendim için bayağı iyi bir şampiyon. Maç başlasın ve orada görüşürüz. Evet, bilerek B'ye geldim çünkü takımım oradan savaşırken ben de arkalamayı planlıyorum şu anda. Tabi istediğim gibi giderse. Evet, ses verdiler. Büyük ihtimalle şu an hepsi oraya gidiyor. Ben de sessizce arkalarından dolaşacağım.
Ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Evet, şöyle.
Silin. Farkım.
Bir düşman kaldı.
Yeterince.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Güzel.
Ayakta kalan son oyun.
Ananı avra... Arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Güzel. Ya azıcık oynayın.
Sahtekar öldü.
Güzel. Şöyle şuraya bir tane duvar kuracağım.
Duvar kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
Bariyer kuruldu. Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım? Bomba dostum yolda. İyileştiriyorum.
Ona bastım bilerek çünkü ben genelde arkadan oynadığım için.
Son otuz saniye.
Bunları önden yollayacağım. Şöyle şuradan sektirerek.
Dikkat dikkat!
Eh. Göstermeyeceğim.
Şöyle kendimi iyileştirmeye götüreceğim. Ya yandan geldi.
Bir düş.
İleriyi tarıyorum.
Güzel, gayet temiz bir maçtı.
İzini buldum. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ananı avradı.
Düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duvar kuruldu. Ah! Yük kalmadı.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar boku yedim. Güzel. Aldım.
Görevin daha bitmedi.
Spike yerleştirildi.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Bir düşman kaldı.
Yok edildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmeden önce öldürdüm. Sıkıntı yok.
Silindi.
Evet.
Düşman görüldü. Düşman. İyileştiriyorum.
Evet.
Spike'ımız.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Son otuz saniye.
Spike yerinde. Yük kalmadı. Ultim hazır.
Evet.
Dolduruyorum.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Dert değil nere İstanbul nere Chicago. Şahane bu fonda ya ya Coco Jumbo Lady değil son tango. İlk ve son kank bu a bu elim suyu. Bu beton taş ağaç ama kökü kuru kötü sonu. Ya gözüne dizine durur ya da panzehir olur düzeltir ölü solu. Ölmek ne güzel.
Savunucular kazandı.
Evet millet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Halimle gömdükçe
Birinci olamadım ama en azından güzel bir maç oldu.
suçumu şimdi göt söyle korkma senin için değil.
Bu serinin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Emin ol.
A jolt and then you'll die.